Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda fxify firmasından bahsedeceğiz. Öncelikle fxify firmasının temel özelliklerinden bahsedelim. fxify white label bir firma ancak arkasında broker olduğu için white label olarak geçiyor. Piyasadaki şu an diğer broker tabanlı prop firmlerin hepsi white label şeklinde geçiyor. O yüzden burada geçen white label lafında bizim takılmamız gereken çok büyük şeyler yok diğer firmalara kıyasla. Firmamızın broker'ı fxpig isimli broker iki bin ondan beri faaliyet sürdüren ve Avrupa yasaları gereğince regüle olan bir broker. Verileri de buradan çekiyor. O yüzden bu tarafında herhangi bir problemimiz yok. Ülke olarak İngiltere menşeli bir firma ve platform içerisinde MetaTrader dört ve beş destekleniyor. Bir de isterseniz eğer D X Trade seçeneği de size sunuluyor. Sonrasında ödemeleri yine kripto olarak da çekebiliyoruz, banka transferi olarak da çekebiliyoruz. Kaldıraç olayına geldiğimizde ise bunu zaten sitenin kendi sitesi içerisinde de birazdan göstereceğim. Forex ve altın paritelerinde otuz x olarak geliyor. Endekslerde on x, hisselerde iki x ve kriptolarda da iki x şeklinde geliyor. Siz isterseniz bunu, bu kaldıraç miktarını elliye çıkartabiliyorsunuz. Ancak elliye çıkartsanız bile sadece Forex ve altın tarafında elliye çıkıyor. Endekslerde elliye çıkmıyor. O yüzden eğer kripto ve endeks trade ediyorsanız fxify firması size uygun bir firma değil. Onun yerine diğer kanalımdaki firmalara göz atabilirsiniz. Özellikle endeks ağırlıklı trade ediyorsanız kaldıraç sizin için çok büyük bir problem olacak ve bazen işlemleri sıfır nokta beş hatta yüzde bir bile risk edemeyeceksiniz. O yüzden endeks tarafında tamamen başka bir firmayı öneririm size. Komisyon tarafında yine iki tane hesap seçeneğimiz var. Birinci hesap türünde komisyon yok. Ancak spreadler yüksek olan hesap türümüz, yani all-in hesap türü. Bu all-in hesabında spreadler Euro'da on iki on üç civarında oluyor. G B P'de on altı on yedi ve diğer paritelerde de yine yüksek. Onu da zaten site içerisinde görebiliyoruz. Ve raw spread hesabına geldiğimizde burada spreadlerimiz Euro'da bir ila üç arasında oluyor. Sabit değil spreadler, sürekli değişiyor. G B P içerisinde dört ila yedi arasında değişiyor. Ve eğer oldu da Nasdaq işlemi almak isterseniz onda da altmışa sabit bir şekilde ilerliyor. Ancak lot başına altı dolar komisyon ödüyorsunuz. Komisyon oranı da şu an piyasa ortalamasına baktığımızda yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İsterseniz kendiniz buradaki MetaTrader hesaplarını seçerek ve bu giriş bilgilerini kullanarak spreadleri kendiniz de görebilirsiniz. Şimdi gelelim siteden devam etmeye.
Öncesinde aşağıya inmeden önce sitenin, sitede bizim karşımıza çıkan özelliklerden bahsetmek istiyorum. Fxify firması broker tabanlı olduğu için trade stratejileri diğer firmalara göre biraz daha esnek. Mesela E A'ler, yani Expert Advisor'lar, hepsinde izin veriliyor. Siz yine eğer e, bir botunuz varsa bunu support'a sorun, destek e- ekiplerine sorun. Sonrasında problem yaşamamanız için. Ödemeler iki haftalık olarak yazıyor burada. Ancak sadece ilk ödemeniz iki haftalık oluyor. Geri kalan ödemeler ayda bir oluyor. Eğer iki haftalık ödeme almak isterseniz yine hesaba ekstradan para ödeyerek bunu ekleyebiliyorsunuz. Sonrasında herhangi bir gün sınırımız yok. Ee, burada profit split yüzde doksana kadar yazıyor. Ancak taban olarak bize yüzde yetmiş beş geliyor. Yine hesap alma aşamasında siz ekstra ücret ödeyerek bunu yüzde doksana çıkartabiliyorsunuz. Sonrasında gelelim en önemli tarafa, trade stratejilerine. Sizin aldığınız işlemlerde herhangi bir stop koyma zorunluluğunuz yok ve işlem başına belirli bir yüzde zarar edebilirsin şeklinde de bir kuralları yok. O yüzden istediğiniz gibi trade edebilirsiniz. Ancak yüksek riskli işlemlere giriyorsanız sürekli belirli bir süreden sonra, özellikle funded hesaba geçtikten sonra size bir uyarı gelebilir. Diğer firmalarda olduğu gibi. O yüzden mail hesabınızı kontrol edin. Bazen kısıtlamalar getirebiliyorlar hesaplarınıza. Mesela bundan sonra her işleme maksimum yüzde bir risk edebilirsin şeklinde düzenlemeler geldiği oluyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ödediğiniz para e, hepsi geri iade ediliyor size. Biraz önce söylediğim bu hesap alma aşamasını ekleyebilirsiniz dediğim özellikler de size iade ediliyor. Onlar add-on olarak geçiyor zaten. Birazdan göstereceğim. İşlemleri tutabiliyorsunuz e, haftadan haftaya veya geceden geceye de taşıyabiliyorsunuz. Performance Protect diye bir özellikleri var. Bunu hesap alma aşamasında size anlatmam daha kolay olur. Onun, o yüzden bunu da bekleteceğim. Ve sonrasında her hesabın phase'i için beş günlük minimum trade kuralımız var. Yani siz minimum on gün içerisinde funded olabiliyorsunuz. Ve bu beş gün kuralını doldurduğunuz anda ve sizin de profit target'a ulaştıysanız eğer anında hesaplar size veriliyor. İkinci aşamayı bitirdiğinizde bu süre biraz uzayabilir. Çünkü funded hesap verilirken tüm aşamalarınızı kontrol ediyorlar tek tek. Eğer herhangi bir problem yoksa maksimum bir iki iş günü içerisinde size funded hesabınızı veriyorlar. Diğer firmalarda olmayan fxify'de olan Martingale ve Grid stratejileri izin veriliyor şeklinde geliyor bize. Yani eğer siz bu stratejileri kullanıyorsanız bunu başka herhangi bir firmada kullanma şansınız yok. Mesela piyasanın en büyüklerinden F T M O, 5ers, E sekiz gibi firmalarda bu Martingale ve e, grid stratejileri izin verilmiyor veya stopsuz da işlem almanıza izin vermiyor çoğu firma.
O yüzden bu tarz trade stratejiniz varsa fxify firması tam size göre. Daha fazla burada bizim söyleyebileceğimiz bir şey yok. Şimdi sitede devam edebiliriz. Site içerisinde bir aşamalı, iki aşamalı ve üç aşamalı hesaplar var. Ancak size sadece fxify üzerinde iki aşamalı hesabı öneririm. Bir aşamalı ve üç aşamalı hesapların diğer e, piyasadaki firmalara göre pek bir avantajı yok. Özellikle bir aşamalı hesapta e, bazı zor kurallar var. Mesela hesabınız yüz binlik hesap aldınız. Bundan e, altı bin dolar kar ettiniz. Bakiyeniz yüz altı bin oldu. Eğer siz o altı bin doların hepsini çekmek isterseniz hesabınız patlıyor. Bu tarz kurallar var bir aşamalı da. Ee, çok fazla bahsetmeyeceğim bir aşamalı da bu videoda. Sadece iki aşamalıyı göstereceğim. Ama siz merak ediyorsanız siteye girip okuyabilirsiniz. Ama dediğim gibi iki aşamalı öneririm size. Diğer aşamalarda bazı e, sert kurallar var. Sizi zorlayabilir. Şimdi gelelim iki aşamalı hesaptaki hesap boyutlarımıza. on binden dört yüz bine kadar hesaplar var. Bir de ekstra olarak on beş bin dolarlık hesap boyutu eklemişler bize. E, ben şu anda bu videoda size e, benim hesabım burada yirmi beş binlik var. Ama örneklerimi yüz bin dolarlık hesaptan vereceğim anlaşılması daha kolay olsun diye. Şimdi gelelim aşama kurallarımıza. Bu iki aşamalı hesapta birinci aşamada bizden yüzde on ve ikinci aşamada yüzde beş kar isteniyor. İlk aşamada yüzde on istenmesi, e, şu anda artık çok kullanılmıyor. Sadece F T M O'da kaldı diye biliyorum. O yüzden aşamaya geçme bir tık zor olabilir. Ancak yine de tercih edilmeyecek bir zorluk da değil. Günlük zarar limitimiz yüzde beş ve total zarar limitimiz yüzde on. Ancak bu zarar limitlerinin şöyle güzel bir tarafı var. Sizin total zarar limitiniz her zaman hesap bakiyenizin başlangıç bakiyesinin yüzde on altı. Yani siz yüz binlik bir hesap aldıysanız sizin hesap boyunca maksimum edebileceğiniz, daha doğrusu maksimum düşebileceğiniz bakiye doksan bin dolar oluyor. Diğer firmalar bunu equity base olarak yapıyor bazen. Atıyorum yüz otuz bin dolara ulaştı bakiyeniz. Sizin maksimum edebileceğiniz zarar miktarı yüz on bine, yüz yirmi bine falan geriliyor. Burada o tarz bir olayımız yok. O yüzden, e, rahat rahat swing işlemler veya diğer tarzda işlemler alabilirsiniz. Ama günlük zarara geldiğimizde günlük zarar önceki günün kapanış bakiyesine göre hesaplanıyor. Yani bu saatte bu arada Türkiye saatiyle gece bir oluyor. Sizin gece birde bakiyeniz kaçsa o bakiyenin yüzde beş altına kadar düşebiliyorsunuz. Bunu zaten size dashboard'da detaylı bir şekilde gösteriyorlar. Sonrasında minimum trading days dediğim gibi, e, aşama başına beş gün, yani minimum on günde funded olabiliyorsunuz. Ve kaldıraçtan ve profit split'ten zaten bahsettim.
Hesap ücretlerine geldiğimizde ise yüz binlik hesabın fiyatı beş yüz dolar. Ancak hesap satın alma aşamasında bazı özellikleri eklemek isteyebilirsiniz hesabınıza. O yüzden bu, e, yazan fiyatların üstünde oluyor eğer eklemeler yaparsanız. Ve bazı durumlarda fxify güzel indirimler sağlayabiliyor. Şu anda fxify üzerinde iki tane indirim var. Bunlar herkese açık indirimler bu arada. Prop Firm Match'e özel değil. Birinci indirimimiz on binden elli bine kadar olan hesaplarda yüzde yirmi indirim. İkinci indirimimiz ise yüz binden dört yüz bine kadar olan hesaplar için yüzde on beşlik bir indirim. Burada kodlar gözükmüyor. Kodu görmek için şu buy butonunun üstüne bastığınızda sol altta çıkan, e, U R L'nin en sonunda yazan kod bizim indirim kodumuz oluyor. Mesela S E P T yirmi kodunu kullanırsak yüzde yirmi indirim, S E P T on beş kodunu kullanırsak da yüzde on beşlik bir indirim hesabımıza tanımlanacak. Genel olarak kurallar bu şekilde. Herhangi bir gizli kural veya, e, iyicene detaylı bakmamız gereken bir kural yok. Ben bunlara kendim baktım ve gözüme çarpan herhangi bir şey olmadı. O yüzden gönül rahatlığıyla, e, direkt ana sayfadaki kurallara güvenebilirsiniz. Şimdi gelelim hesap açma kısmına. Eğer beni desteklemek isterseniz açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Ondan sonra hesapta sağ üst tarafta Login Register butonuna basacaksınız. Karşınıza gelen ekranda ise kişisel bilgilerinizi doldurup hesabınızı oluşturacaksınız. Şu an benim hali hazırda hesabım olduğu için o kayıt olma aşaması benim önüme gelmiyor. Direkt olarak giriş yapabiliyorum. Ve siz hesabınıza giriş yaptığınızda da karşınıza çıkacak ekran bu olacak. Sonrasında hesap almak için ya sol üstteki Start a New Challenge butonuna basmamız gerekiyor veya direkt sayfanın en üstündeki butona basmamız gerekiyor. Sonrasında bizden hangi hesap türünü alacağımız soruluyor. İki aşamalıdan örnek vereceğim için iki aşamalıyı seçiyorum. Sonrasında yüz binlik hesabı seçiyorum. Siz hangi boyutu almak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Sonrasında platforma geldik. Benim için kullanması en rahat olan firma MetaTrader beş ama siz D X Trade'de veya MetaTrader dörtte rahat ediyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Sonrasında Price Feed'e geldik. Burada önemli olan şey Raw Spread, e, hesabı sürekli trade eden kişiler için. All-in hesabı ise, e, swing işlemler için alınabilir. Ama ben herkese Raw Spreads'i öneririm. Hani komisyonunuz fazla oluyor ama all-in hesabını alıp komisyonsuz hesap alırsanız da özellikle kısa zaman diliminde işlemlere giremiyorsunuz. Çünkü spreadler çok yüksek oluyor. Sonrasında gelelim eklemeler kısmına, yani add-ons kısmına. Burada benim size önerebileceğim eklemeler bi-weekly payouts olur. Çünkü video başında da dediğim gibi hesapta funded olduğunuzda ilk ödemeyi istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Atıyorum, e, funded hesap elinize geçti. Aynı gün siz o hesapta, e, yüzde üç, yüzde dört kar ettiniz diyelim. Aynı gün bu işlemleri kapadıktan sonra para çekim emrinizi verebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Ancak ilk payout size ödendikten sonra geri kalanlar aylık oluyor. Ve ekleme ücretine baktığımızda da sadece yüzde beş fazla veriyorsunuz. O yüzden çok büyük bir oran değil bu.
Eğer profit split'i arttırmak isterseniz de bu da yüzde yirmilik bir zam oluyor. Bunu da size öneririm. Ancak profit split'i, yani bu aşamaları ekleyecekseniz eğer hesabınıza, o hesabı geçebileceğinizden emin olmanız gerekiyor. Zaten fxify ilk firmanız olarak seçmeniz bence çok doğru olmaz. Eğer hali hazırda bir funded hesabınız varsa başka bir firmadan, çeşitlendirmek için fxify firması tercih edilebilir. Ee, kural zorlukları olduğu için diğer firmalara göre, atıyorum hani yüzde onluk bir kar etmeniz gerekiyor veya diğer kurallar da var. E, kaldıracın azlığı da var bu kurallar içerisinde. O yüzden diğer firmalardan daha rahat hesap geçebilirsiniz. Geçtikten sonra çeşitlendirme istiyorsanız eğer, e, fxify firması tercih edilebilecek bir firma. Sonrasında Performance Protect olayına geldiğimizde ise bu olay şu oluyor. Atıyorum sizin yüz binlik bir hesabınız var. Bu hesabı yüz otuz bin dolara çıkardınız diyelim. Ve o gün günlük zarar limitinize ulaştınız. Bu yaklaşık yedi bin dolar civarı oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani hesap bakiyeniz yüz yirmi üç bin dolara düşüyor ve siz günlük zarar limitini patlattığınız için hesabınızda kalan yirmi üç bin dolar direkt çöp olmuş oluyor. Çünkü kural ihlali yapıyorsunuz ve firma size bu kalan parayı ödemiyor. Çoğu firmada bu iş böyle işliyor. Ama siz Performance Protect'i alırsanız öyle bir günlük zarar limitine vurarak hesap kapanma olayı olsa bile hesap içerisinde sizin kalan karlarınızın hepsini size geri ödüyor. Sonrasında hesabınız kapatılıyor. Yani yanlış anlaşılma olmasın, siz bu Performance Protect'i aldığınızda günlük zarara vurduğunuzda hesabınız yine patlayacak. Ama siz bunu atıyorum hesabı yüzde on büyüttükten veya yüzde yirmi büyüttükten sonra günlük zarardan patlatırsanız hesap içerisinde kalan ettiğiniz tüm karlar size yine geri ödenecek. O yüzden böyle bir avantajı var. İsterseniz yüzde on beş zamla ekleyebilirsiniz bu kuralı. Ama ben daily loss'a ulaşmıyorum derseniz buna gerek yok. E, şunu da akılda bulundurmakta fayda var. Bazı durumlarda atıyorum haber olur veya farklı bir veri gelir. O yüzden stop olursunuz. Yiyeceğiniz slipajla beraber hesabı patlatmanız, e, daha olası olabilir. O yüzden bu tarz durumlara da trade ederken dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de kaldırıcı elli x'e çıkarma olayımız var. Ancak ben bunu çok önermem size. Eğer bir, aynı anda birden fazla pozisyon taşıyorsanız Forex ve altın paritesi için o zaman eklenebilir. Ancak diğer özelliklere göre, e, fiyatı daha da arttırıyor. Yani otuz x'ten elli x'e çıkarmak yüzde yirmi beşlik bir zam e, isteniyor bizden. Hani bunu yüz x yapsalardı belki olabilirdi ancak bu bana çok pahalı geldi. O yüzden isterseniz ekleyebilirsiniz ama istemiyorsanız da çok gerekli bir özellik değil. Sonrasında aşağı tarafta sizin, e, kişisel bilgileriniz soruluyor yine, adres bilgileriniz ve, e, Telefon numaranız soruluyor. Onları doldurduktan sonra indirim kodu kısmına geliyoruz. Ben şu an yüz binlik hesaptan gösterdiğim için şu anda Eylül ayı için S E P T on beş kodumuz var. Siz bunu fxify'in Discord kanalından veya Twitter hesaplarından takip edebilirsiniz. Mesela biz şu anda hem Profit Split'i yüzde doksana çıkardık hem de iki haftalık payout'ları aldık ve bununla yüz binlik hesabımızın fiyatı beş yüz otuz dolara geldi. Yani böyle indirim dönemlerinde, özellikle ilerleyen zamanlarda şu anda yıl sonuna yaklaştığımız için Cadılar Bayramı veya Black Friday, yılbaşı gibi indirimler de gelecek firmalara. Bu indirimlerden yararlanabilirsiniz bu tarz eklemeler yaparak. Bir de son olarak affiliate kod kısmına da K M G yazarsanız yine bana destekte bulunmuş olursunuz. Sonrasında, e, burada Confirm Order butonuna basmanız gerekiyor. Buradaki kullanıcı sözleşmesini kabul ediyoruz ve Proceed with Payment butonuna basıyoruz. Sonrasında karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekran içerisinde isterseniz kredi kartınızla, isterseniz kripto ile veya PayPal'la da ödeme yapabiliyorsunuz. Kredi kartı kısmı en kolay olduğu, en kolay olan yer olduğu için kriptodan göstereceğim size. Kriptoda iki tane seçeneğimiz var. Üstteki seçeneği seçerseniz eğer Coinbase hesabınız varsa veya MetaMask hesabınız varsa direkt o hesapları bağlayarak ödeme yapabiliyorsunuz. Ancak diğer borsalardan gönderecekseniz veya diğer cüzdanlardan gönderecekseniz aşağıdaki ikinci seçenek yanında Confirm yazan seçeneği seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtiğimizde siz isterseniz B T C Türk veya Paribu, herhangi bir Türk borsası veya yabancı borsalardan Binance, O K X gibi her yerden, e, bu ödemeyi tamamlayabiliyorsunuz. Sonrasında Pay for Order diyoruz. Karşımıza gelen ekranda bizden hangi kripto ile ödeme yapacaksak onu seçmemiz isteniyor. Ben Tether'dan göstereceğim göz-, e, en kolay olduğu için. Sonrasında Tether'i seçtiğimizde, e, ağlara göre Confirmo sitesi sizden ko-, e, komisyon alıyor. Mesela Ethereum'la ödemek isterseniz bir dolar koyuyor üstüne. Tron'la ödemek isterseniz dört dolar ekliyor. Ama Arbitrum veya Polygon destekliyorsa para çekeceğiniz borsa, bunları seçmeniz sizin için daha, e, rahat olacaktır. Hem ödemeniz daha hızlı tamamlanacak hem de ağ ücretinde daha az para ödemiş olacaksınız. Şu anda Arbitrum ve Polygon borsadan çekerken ne kadar ağ ücreti alıyor onu bilmiyorum. O yüzden Tron'dan göstereceğim size. Yine Tron'dan devam edelim. Şimdi Tron adresi karşımıza geliyor. Bu adresi kullandığınız borsanın içerisinde veya kullandığınız soğuk cüzdanın içerisinde çekme butonuna basıp Tether adresini seçip Tether'in T R C yirmi adresini seçip bu adresi girmemiz gerekiyor. Ve sonrasında ağ ücretinden sonra karşıya geçecek bakiye burada yazan sayı olacak. Bunun küsuratları da çok önemli. Bunu unutmayın. Mesela Binance'da şu anda yanlış hatırlamıyorsam Tether çekerken iki dolarlık bir komisyon kesiliyordu. O yüzden eğer Binance'dan para çekecekseniz buraya beş yüz otuz altı nokta otuz üç seksen yedi beş yazmanız gerekiyor. Bu küsuratları da doğru yazın. Sonrasında parayı gönderdikten sonra, çekim işlemi tamamlandıktan sonra bazen bir iki dakika içerisinde onaylanıyor, bazen on beş dakika, yarım saat içerisinde onaylanıyor. Tamamen sizin işlemi yaptığınızdaki ağ yoğunluğuna bağlı ve sonrasında hesabınız sizin elinize geçecek. Şimdi gelelim site içerisindeki dashboard kısmına ve, e, MetaTrader'a giriş yapma kısmına. Öncelikle sizin dashboard'unuza girdiğinizde bu üstteki alan her zaman açık kalıyor maalesef. Bu benim çok hoşuma gitmeyen bir özellik ama aşağıya kaydırdığımızda Active Challenge Account olarak satın aldığınız hesap karşınıza çıkacak. Benim şu an dediğim gibi, e, yirmi beş binlik bir hesabım var ve iki aşamalı bir hesap. Burada dashboard butonuna basıyorum ve sonrasında MetaTrader'a giriş yapmak için kullandığınız MetaTrader'ı açmanız gerekiyor. Sonrasında bu MetaTrader içerisinde dosya butonuna basıp hesap aç butonuna basmamız gerekiyor. Ve buraya broker kısmına fxpig yazdığımızda şu Prime Intermarket Group yazan broker karşımıza gelecek. Buna sonraki diyoruz. Var olan işlem hesabınıza bağlanın diyoruz ve site içerisindeki bu login bilgilerimizi kopyala yapıştır yapıyoruz buraya. Zaten tek server var. Giriş bilginizi ve şifrenizi girdikten sonra son diyorsunuz ve karşınıza hesabınız geliyor. Giriş yapma kısmımız bu şekilde. Sonra siteden devam edelim yine. Bu, e, dashboard sayfanızı bu arada diğer kişilerle paylaşabiliyorsunuz. Share Stats'a bastığınızda bu linke sahip olan herkes benim hesabımı mesela güncel olarak yaptığım, açtığım tüm işlemleri görebiliyor olacak. İsterseniz bu özelliği de paylaşabilirsiniz. Sonrasında hesap bakiyemizin detayları burada karşımıza çıkıyor. Burada güncel hesap bakiyemiz yazıyor ve, e, hesabın maksimum yüzde kaç artıya geçtiği bize yazıyor. Sonrasında güncel equity'miz burada yer alıyor. Bunun account balance'dan farkı şu. Sizin hali hazırda açık bir işleminiz varsa her sayfayı yenilediğinizde o işlemle beraber hesap bakiyeniz gözüküyor. Ancak hesap bakiyeniz o işlemi kapatana kadar değişmiyor. E, equity'nin böyle bir farkı var. Bitiş zamanımız yok. Zaten hesap sınırsız da, e, söylediğim gibi. Sonrasında günlük zarar limitimiz burada yer alıyor. Benim mesela bugün, e, işlem yaparak bin üç yüz dolara kadar zarar etme, e, şansım var.
Ve hesap bakiyem de tam olarak bu fiyata değdiğinde benim hesabım patlamış olacak. Total zarar limitim yirmi iki bin beş yüz dolar. Bu zaten değişmiyor. Hesabın yüzde on altı. Ve profit target'ımın şu anda ben yüzde kırkını tamamlamışım şeklinde bana gözüküyor. Benim hesabım şu anda yüzde dört artıda ee, ve geçmem için benden yirmi yedi buçuk isteniyor. Ancak benim bakiyem şu anda, e, yirmi beş bin dokuz yüz yetmiş beş, yani, e, yü-, geri kalan yüzde altmışı da tamamladığım zaman bin beş yüz dolar daha kar ettiğimde hesabı geçebiliyor olacağım. Burada bize sizin günlük zarar limitiniz ne zaman değişecek, bunun bilgisi veriliyor. Dediğim gibi Türkiye saatiyle gece bir veya gece on ikide bu fiyatlar belirleniyor. Ee, eğer kış saati veya yaz saatine geçme olayları olduğunda, e, gece on iki ile gece bir oluyor. Zaten siz burayı kendiniz takip edebilirsiniz. Sonrasında o hesapta minimum trading days'in ne kadarını doldurdunuz? Burası size gözüküyor. Mesela siz hesabı ilk aldığınızda sadece day bir sizde gözükecek. Sonrasında day beşi tamamladığınızda ve buradaki kar hedefini de tamamladığınızda şurada next stage, e, iki yazan yer bize açılmış olacak. İkinci aşamaya bu şekilde geçebileceğiz. İstatistiklere geldiğimizde burada benim hesabımda aldığım tüm işlemlerin statları gözüküyor. Mesela ben bu hesapta otuz beş lot trade etmişim. Ortalama kazancım bin üç yüz dolar, ortalama zararım yüz seksen sekiz dolar, ortalama R miktarım yüzde yedi <laughs> ve win rate'im de gayet düşük gördüğünüz gibi. Ee, ama sizinki daha iyi olacaktır eminim. Sonrasında burada bakiye grafiğiniz yer alıyor. Hangi paritelerde işlem almışsınız bunlar gözüküyor ve işlem geçmişiniz de yine burada yer alıyor. Bu şekilde dashboard sayfamızı tamamlamış olalım. Sonrasında siz funded olduğunuzda sol tarafta yer alan contracts kısmında size bir sözleşme gelecek. O sözleşmeyi onaylamanız gerekiyor ve o sözleşme ile birlikte kimlik doğrulamanızı da yapacaksınız. Funded olana kadar sizden kimlik doğrulaması istenmiyor. Sonrasında yarışmalar var. İsterseniz bu yarışmalara da katılabilirsiniz. Yarışma birincisine dört yüz binlik hesap veriliyor. İki aşamalı hesap. İkinciye iki yüz binlik, üçüncüye yüz binlik ve geri kalanlara yüz elli, yirmi beş, on şeklinde devam eden ödülleri oluyor. Sonrasında leaderboard sayfasına geldiğimizde buradaki leaderboard diğer firmalardan farklı işliyor. Çünkü leaderboard'un öncelikle sıralaması yüzdelik olarak en fazla büyüten kişi gösteriliyor. Bir de o hesabın daha önceden ne kadar payout aldığı da yine bu sayfada karşımıza çıkıyor. Mesela buradaki Roger isimli kişi yüz binlik hesabını bu ay yüzde yirmi iki büyütmüş. Şu anda yirmi sekiz bin dolar karı var ve daha öncesinde de beş bin beş yüz dolar para çekmiş ve diğerleri de bu şekilde bu alanda gözüküyor. İsterseniz bu sayfayı da takip edebilirsiniz. Ve daha fazla gösterebileceğim çok bir şey kalmadı. Offers kısmını şu anda yayında gö-, daha doğrusu videoda gösteremiyorum. Çünkü fxify hesabı olanlara özel bazı web sitelerinde indirim kodları yer alıyor.
Bunları paylaşmamız yasak. O yüzden siz kendiniz hesap aldıktan sonra buradaki offers kısmında eğer e, merak ettiğiniz veya ilgi duyduğunuz bir site olursa orada yüzde on beş ila yüzde yirmi indirim kodlarından yararlanabiliyorsunuz. Ve son olarak ekonomik takvimi göstereyim. Sonrasında herhangi bir göstereceğim bir data yok. Ekonomik takvimde yine diğer sitelerde olduğu gibi kendi filtrelemelerinizi yapabiliyorsunuz. Buradaki e, e, haberin önem türüne göre düşük, orta ve yüksek olarak seçebiliyorsunuz. Ve bunların hepsini ülkeye göre de filtreleme yapabiliyorsunuz. Genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde ve e, haber kuralımız da yok fxify içerisinde. Yani funded olduğunuzda da diğer firmalarda olan işte şu dört dakikalık zaman penceresi içerisinde işlem alma şeklinde kurallar fxify'da yok. İstediğiniz gibi haber trade'i de yapabilirsiniz. Genel olarak fxify firmamız bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer hesap almak isterseniz ve bana da destek olmak isterseniz açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Eğer farklı merak ettiğiniz bir site olursa veya farklı bir firma olursa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.